Zeynep düşüncesinden sonra aman bugün çok yorgunum diyerek dişlerini fırçalamamıştır. Yarın sabah fırçalarım diyerek hemen uyumuştur. Uyuduğunda ise ay of diye sesler duymuştur. Çok canım yanıyor, bu ne pislik böyle diye seslenen olmuştur. Zeynep ise kim o konuşan diye, sen de kimsin diye şaşırmıştır. Diş bilmiyormuş gibi davranma, senin yüzünden hastalandım diyerek hayıflanmıştır. Kimsin sen diyerek Zeynep şaşkınlığını giderememiştir. Neredesin diyerek Zeynep şaşkınlığın üstünden atamamıştır. Diş ise yanıma gel de anlatayım demiştir. Sonunda gelebildin demiştir. Zeynep aa sen dişsin dedi. Diş ise tabii ya ne sandın dedi. Zeynep sen ne kadar da çok pissin dedi. Diş ise pis mi pis mi dedin, şu halime bir bak. Hem canım yanıyor hem de çirkinim. Bembeyazken simsiyah oldum. Çürüdüm. Hep senin yüzünden. Zeynep ne benim yüzümden mi diye şaşırmıştır. Ben ne yaptım ki dedi. Bize düşman gibi davrandın dedi diş. Zeynep ama biz seninle iyi arkadaştık. Diş ise evet iyi arkadaştık. Ama arkadaşlar birbirlerine iyi davranırlar. Onlarla ilgilenirler. Sen bize hiç vakit ayırmıyorsun, ilgilenmiyorsun dedi. Zeynep ise ilgilendim ama dedi. Diş ilgilenmiyorsun dedi. Bizler her gün ilgi bekleriz dedi diş. Bizlerle ilgilenmezsen sen de acı çekersin. Ama ben dişlerimi fırçalıyorum. Hem de her gün kahvaltıdan sonra dedi Zeynep. Ya gece yatarken? Asıl o zaman fırçalamalısın dedi diş. Dişlerini fırçalamazsan yediğin yiyeceklerin atıkları bizleri çürütür. Ben bunu bilmiyordum ama dedi Zeynep. Hem zaten senin yüzünden diğer arkadaşlarım da hasta oldu dedi diş. Diğer arkadaşların mı diye şaşırdı Zeynep. Zeynep hasta olan sadece sen değil miydin? Ben de Bende olan çürük onlara da bulaşır. Çok çirkinleşecekler. Hepimiz çirkinleşince sen de hiç güzel görünmeyeceksin. Peki sizin için ne yapabilirim dedi Zeynep. Diş çok kolay. Bizi diş doktoruna götüreceksin. Sonra arkadaşlarıyla beni her sabah ve her akşam yemekten sonra diş macunu ile fırçalayacaksın. Zeynep ben bunları düşünemedim. Özür dilerim dedi. Söz veriyorum. Sizlere bundan sonra çok iyi bakacağım. Hoşça kal Hoşça kal Zeynep dedi. Bu kabustan sonra Zeynep banyoya koşup dişlerini fırçaladı. İçi rahatlamıştı. Sonra anne ve babasının yanına gitti. Anneciğim, babacığım beni doktora götürür müsünüz dedi. Anne ve babası şaşkın bir şekilde tabii olur kızım dediler. Sabah oldu. Zeynep babasıyla hastaneye gittiler. Doktor Zeynep'e merhaba Zeynep, benim adım Mehmet dedi. Zeynep ise merhaba dedi. Doktor Zeynep'e gel bakalım şöyle otur, şikayetin nedir diye sordu. Zeynep ise dişim hasta olmuş, beni doktora götür dedi. Doktor öyle mi, peki rahatsızlığı neymiş söyledi mi dedi. Evet söyledi, o çürümüş, ben yemek yerken canı çok yanıyormuş. Doktor aferin sana Zeynep, demek ki sen dişlerine önem veren bir kızsın dedi. Doktor ağzını aç bakalım Zeynepciğim dedi. Hmm, dişlerin dolgu yapacağım Zeynep'cim dedi. Ve dolgudan sonra doktor "E, dişlerine bak bakalım Zeynep'ciğim dedi. Zeynep hayretler içerisinde çok teşekkür ederim doktor bey dedi. Doktor Zeynep'e dişlerine iyi bakmayı unutma dedi. Zeynep ise tamam unutmam dedi.